Herkese selamlar. Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün inşallah sizinle beraber güzel bir videoya başlamış oluruz. Videomuzun konusu Türksat otomatik uydu güncelleme olacak. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah niyetlerinizi kabul etsin inşallah. Hemen videomuza geçelim. Kanalıma abone olun, bana destek olun bu konuda. İnşallah size doğru orantılı bir şekilde güncellemesi nasıl, Türksat uydu güncellemesi nasıl yapılır, uydu kurulumu nasıl yapılır? Bu videomu baştan sona kadar izleyin. İnşallah siz de bu videomun sayesinde uydu alıcılarınızı veya dahili TV'lerinizi güncellemesini yapmış olursunuz inşallah. Şimdi kumandamızda menü tuşuna basıyoruz. Bakın bütün cihazlarımızın kurulumu aynı. Yani değişen hiçbir şey yok. Bütün cihazların frekansları aynı. Kurulumu aynı. Tabi içerik yani nasıl söyleyeyim, görüntü içeriği değişik olabilir. Menü içeriği değişik olabilir. Ama aynı, değişen bir şey yok. Uydu kurulumu. Bütün cihazlarımızda 4 tane 0 veya 1, 2, 3, 4 fark etmiyor. Şimdi burada anten ayarlarımıza giriyoruz. Anten ayarlarımıza girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi Türksat 2A, 3A, 4A gibi uydumuz mevcut. Bunlara da hiç gerek yok. Yani yeter ki Türksat yazsın. 42, 42 de yazabilir, 43 de yazabilir. O hiç önemli değil. O sizi hiç yormasın. Yani kafanızı hiç karıştırmasın. Buradaki LNB frekanslarını kesinlikle dokunmuyoruz. Bakın arkadaşlar, takipçilerim, beni dinleyenler. Eğer bir sıkıntı yaşadıysanız, yani burada ayarlarla oynadıysanız, ayarları karıştırdıysanız kafanızı hiç yormayın. Direkt fabrika ayarlarına verin, hiç korkmayın, çekinmeden fabrika ayarlarına verin. Ama videomu baştan sona kadar izleyin, siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Yine diyorum, tekrar not, fabrika ayarlarına dönmeden kurulum yapmıyoruz. Çünkü belki değişik bir ayar yapmış olursunuz. Bu sefer uğraştığınız emeğiniz heba olur. Emeğiniz boşa gitmiş olur. Onun için fabrika ayarlarına dönelim. Videomu izleyin. Siz de inşallah kolay bir şekilde yaparsınız. Şayet yukarıdaki çanak antende veya kabloda, LNB'de bir sıkıntı yoksa, evin içeriğiyle ilgili bir sorunsa inşallah %100 bu videomun sayesinde çözmüş olursunuz. Şimdi burada 12.380 27.500 güncel frekanslarımız var. Bunlara dediğim gibi hiçbirisine dokunmuyoruz. Ama sadece mutlaka bunu yapıyoruz. Bakın sizde bu kapalı olabilir. Biz bunu A yapıyoruz. Bu çok önemli. Sizde şöyle olabilir. Yok dediğimiz zaman burada dişçe 1.0 yaptığımız zaman burada bunu A yapıyoruz. A yaptıktan sonra işimiz burada bitmiş oluyor. Şimdi buradan bilgilerimiz kaydedildi. Çıkıyoruz. Tekrar kuruluma giriyoruz. Yine tekrar 4 tane 0. Sizde 1, 2, 3, 4 olabilir. Ben de 4 tane 0. Şimdi burada girdiğimiz zaman transport listesi diyoruz. Buraya giriyoruz. Bakın 12.380 27.500. Bu frekans bizim için çok önemli. Bu frekansı buluyoruz. Bulduktan sonra kumandamızdan ok tuşuna tuşluyoruz. Bakın kumandamız şu şekilde. Bütün cihazlarımızda menü tuşu, X tuşu, yani kumandalarımız şu şekilde. Bütün kumandalar böyle olur. Ok tuşu dediğimiz zaman, menü tuşu dediğimiz zaman. Şimdi bir de renkli tuşlarımız var. Sarı, kırmızı, yeşil. Tuşlarımız mavi, yeşil tuşlarımız var. Bu tuşlarımızla kanal araması veya uydu eklemesi veya silmesi gibi özellikleri yapabiliyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra kumandamızdan tuşundan hemen kanal arama. Kanal arama tuşuna basıyoruz. Bakın kanal arama tuşu renkli tuşlardan ibaret. Gördüğünüz gibi sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Şimdi basıyoruz arama tuşuna. Bastığımız zaman burada mutlaka ve mutlaka A aramayı açık yapıyoruz. Zaten 12.000, 12.380, 27.500 frekansımızın amacı Türksat üzerinde bütün yayınları, yani Türksat üzerinde kaç tane kanal varsa otomatik bir şekilde cihazımıza yüklemiş olur. Bunu yapabilmek için mutlaka ve mutlaka A aramayı açık yapmamız gerekiyor. Bunu yapmadığımız takdirde, yani bu 12.380 27.500 V olan frekansımızın hiçbir anlamı kalmaz. Bu frekans şöyle, size şöyle özetlemek istiyorum. Bu frekansın amacı nedir biliyor musunuz? Bu frekans daha önce de analogdan dijitala geçtiğimiz zaman kanalları teker teker birer birer frekanslarla yüklenirken şimdi teknoloji sayesinde artık sistem gelişti bayağı. Teknoloji sayesinde tek bir frekans üzerinde teker teker kanal arama derdine son verdik. Bir frekans üzerinde, Türksat üzerinde kaç tane radyo yayını, kaç tane TV yayını varsa cihazımızın içine güncellemiş oluyoruz. Şimdi burada kanal tipi şifresi, sizden önerim şifresiz yapalım. Şifreliler olduğu zaman boşuna yer kaplamış olur. Onun hiçbir gereği yok. Ve ok tuşuna basıyoruz. Kanal kurulumunu gerçekleştiriyoruz.
Bakın değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, değerli abone olanlarım. Özellikle sizden istediğim şudur. Her konuda sabırlı olmanız gerekiyor. Bu cihaz belki biraz seri olabilir, hızlı gidebilir ama bazı cihazlar çok yavaş, ağırdan gidiyor. Yarım saatte süren cihazlar var, 40 dakikada süren cihazlar var. Tabi cihazın işlemcisine göre değişiyor bunlar. Onun için sabırlı olun. Dediğim gibi kesinlikle yine tekrarlıyorum. Fabrika ayarlarına dönüyoruz. Hiç korkmayın, çekinmeden komple cihazı fabrika ayarlarına dönün. Ama fakat videomu baştan sona kadar izleyin. Video geçmeden sonuna kadar izleyin. İnanın ki uydu kurulumunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Ama yukarıdaki çanak anten ayarlı olma şartıyla. Yani çanağınız ayarsızsa, rüzgardan dolayı yünü kaymışsa veya gidip de çanağı yününü sağa sola çevirmişseniz, yani dediğim gibi bu güncellemenin size hiçbir faydası olmaz. Şimdi dediğim gibi o kadar uğraşırsınız, usta şöyle yaptım böyle yaptım olmadı demeyelim. Bu sadece evinizde yanlışlıkla kumandanızda bir tuşa bastınız, sildiniz. Veya bir tane kanal gelmiş de onu yükleyeyim, o kanalın yüzünde bütün yayınları lüzumsuz boş yere sildiniz. İşte bu dediğim gibi Salih Usta elektronikuydu.com tam size göre. Bu videolarım dediğim gibi güncel, kesinlikle %100. Siz baştan sona kadar videolarımı izleyin. Siz de kolay bir şekilde güncellemesini yapabilirsiniz. Ben kendim teknikserim. Teknikser olduğum zaman yani ben dışarıda uydu kurulumu yapan birisiyim. Onun için dediğim gibi %100 güncel bilgi sizinle paylaşıyorum. Hani oradan buradan izleyip de size bilgi vermiyorum. Yani bu işi kendim yapıyorum. Yaptığım için size bilgisini veriyorum. Bakın 12.380 27.500'e girdiğiniz zaman eğer sinyal varsa, kalite yoksa bunların sebepleri pek çok. Çanak anten ayarsız olabilir. Kablonuzda sıkıntı olabilir. Çanak antenin önündeki LNB'de sıkıntı olabilir. Dediğim gibi eğer öyle onun gibi sorunlar varsa onu da artık size en yakın olan bir teknik servis çağırıp sorunu çözmesi olur. Ben sadece dediğim gibi evin içerisinde olan sorunları sizinle %100 bilgileri paylaşıyorum. Sizden hiçbir karşılık beklemiyorum. Sadece tek beklediğim şey kanalıma abone olun, bana destek olun, bana Allah razı olsun demenizdir. Allah sizden, bizden, hepimizden razı olsun. Gerçekten o Allah razı olsun kelimeniz beni çok mutlu ediyor. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizden, sizden, bizden, hepimizden razı olsun. Dediğim gibi Kolay bir şekilde güncelleme bu şekilde yapılıyor. Ama sabırlı olmanız gerekiyor. Değerli takipçilerim, değerli abone olanlarım, değerli kardeşlerim. Yani bunu baştan sona kadar videoyu izleyin ama sabırlı olun. Kurulum yaparken hemen alacele hemen menüye basıp da çıkmayın. Biraz bekleyin, sabırlı olun. Kanallar güncellenecek. Arka etaba hepsi yüklenmiş olur. Ondan sonra siz de kolay bir şekilde kanalların hepsi birer birer yüklenmiş olduğunu görürsünüz. Ama kesinlikle kesinlikle fabrika ayarlarına dönmeden bu işlemleri yapmıyoruz. Niye diyeceksiniz? Belki yanlış bir ayar yapmışsınız. Belki yanlış bir yere girip bir şeyler yapmışsınız. Bir ayar yapmışsınız. O ayarda güncellememe sorunu olur. Sinyal var, kalite yok gibi sorun olur. Onun için komple fabrika ayarlarına dönüyoruz ve kurulumu baştan sona kadar videomu izliyorsunuz. Siz de kurulumu yapıyorsunuz ve bana Allah razı olsun diyorsunuz. Allah sizden de bizden de razı olsun. Kanalıma da abone oluyorsunuz. Videolarımı öneriyorsunuz. O şekilde bana destek olursunuz. Hatta ve hatta videolarımın linklerini de paylaşabilirsiniz. Sosyal ağ medyalarında da paylaşabilirsiniz. Bu konuda da bana destek olabilirsiniz. Allah sizden, bizden, hepimizden razı olsun. Hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri hepsini kabul etsin inşallah. Kanalımda takipte kalıyorsunuz ve hepiniz Allah'a emanet oluyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz.